Diyordun. Mü emrediyor musunuz? Kendi nefislerinizi unuttuğunuz halde ve entum tetlûne kitap ve kitabı da okuduğunuz halde. Şu işe bak ya. Ya sanki panorama. Yani gösterge. Çağın, devrin, senenin göstergesi ayetler. Ha? Haftalık gösterge bile. Şimdi ve efela ta'kilun. Yani hiç bu kadarını düşünmüyor musunuz? Vesta'inu, yardım isteyin. Bis sabri, sabırla ve salati, Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Bakın. Allah'tan sabırla ve namazla. Ayet-i kerimede Udu rabbukum tadarruan ve hufya. Gizli dua edin. Dualarınızı gizli yapın. Ben duyarım. Ama başkasına çağırıyorsan o başka. Bana dua ediyorsan gizli yap. Udu rabbakum tadarruan, tazarru ve hufya. Bana bağırılmaz diyor Cenab-ı Hak. Bana bağırarak dua edilmez. Yalvararak, yani udu rabbukum tadarruan ve hufya. Ve böyle yardım isteyin. Ve inneha, ancak muhakkak ki lekebiretun illa ala haşiin. Bu ancak huşu içinde olanlara zor gelmez. Yani kendisi eğer huşu içindeyse namazla ve sabırla Allah'tan yardım ister. Namazını kılar, boynunu eğer, göğsünü, kalbini ve elini Hakk'a açar. Senden birisi geliyor. Bir mesela işte abi Allah rızası için ver ver, Allah rızası için, Allah rızası için, arkandan geliyor. Git ya desin. Ama birisi de köşede durmuş kapıda, senin kapı yanında böyle bekliyor. Hiç sesini çıkartmıyor. Sen daha çok ona verirsin. Öyle değil mi? Daha çok sessiz olanlara veririz. Ama birisi arkana düşüyor. Hadi Allah rızası için oğlun, kızın falan falan arkana düşüyor. Ondan sonra. Şimdi demek ki bu şey değil. Gerçek isteyen değil.
İlle birisi benden bir ekmek parası, bir ekmek parası. Dedim hemen şey vardı, büfe vardı. Gel ekmek alayım. Yok yok dedi, ben ekmek parası istiyorum dedi, ekmek. Ya ben ekmek alayım, yok dedi. Para istiyor, yok dedim.
Şarap parası istiyor.
Yani bunun gibi bu şekliyle Allah böyle söylüyor. Namaz ve böyle edenlere de huşu içinde olanlara ağır gelmez bu diyor. Böyle yapar diyor. Namazla ve sabırla, sabırla, sabırla ve namazla yapar. O huşu içinde olanlar, Allah'a teslimiyet içinde olanlar sabırla ve namazla ister isteyeceğini. Bize şimdi bu ders. Yani Allah'tan bir şey yiyeceksen ne yapacağız? Sabırla ve namazla isteyeceğiz. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. Yani o huşu içinde olanlar kesin bilirler ki mülâku Rabbim, Rablarına kavuşacaklarını bilirler. Ve ennehum ileyhi raciun, ve ancak ona döneceklerini de bilirler. Yani Allah'a döneceklerini ve bilirler. Rablarına kavuşacaklarını da bilirler. Onun için namazlarını huşu içinde büyüklenmeden, uflamadan, puflamadan, ya şu namazı bir kılsaydım, ya şu falan diye böyle işi şeye getirmezler. Ciddi ciddi namazını da böyle kılarlar tabii. Şu namazımı bir kılıvereyim de geleyim, kılıvereyim de. Yani ne demek o? Yani bu işi
Aradan çıkarıyor.
işe kıl karıştı.
Aradan çıkarıyor.
Aradan çıkarıyor. Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları, uskuru, hatırlayın, nimeti, benim nimeti, öyle nimet ki elleti enemtu aleyküm, size ben verdiğim nimetler hatırlayın. Çok nimet verdim. Ve inni efaddaltukum alel alemin. Sizi de bu devrinizde sizi üstün yaptık. Hali hazırda. Çünkü siz Firavun var. Firavun'un karşısında iman şey olarak, imanlılar olarak Hz. Musa'yla ve şeriatına oradan sizi kurtardık. Ne yerlerden geçirdik, ne sıkıntılardan, imanınızdan dolayı sizi üstün yaptık bu şeyde, bu devrinizde. Vettekû yevmen, öyle bir günden korkun ki la tezzi nefsün an nefsin şeyen, hiç kimsenin kimseye bir faydası olmayacağı bir günden korkun. Ve la yukbelu minha şefaatun, hiçbir o gün kimseden bir torpil de kabul olunmaz. Ve la yukhadhu minha adlun ve la hum yunsarun, ve hiç kimseden de bir bedel, fidye de alınmaz.
Ve hum la yunsarun, yani Kur'an geldiği halde ona inanmayanlara yardım da edilmez. Ona yardım da. Hiç buna göre şeyinizi alın, hizanıza bakın. Onun için Allah'a inananlar peygamberlere ve onun gönderdiği kitapların hepsine inanırlar. En sonunda son İslam'da karar kılarlar. Allah'a inanan bütün kim varsa ben Allah'a inandım diyorsa Allah'ın bütün gönderdiği peygamberlere ve kitaplara inanırlar ve son İslam'da karar kılarlar. Yoksa Allah'a inanmamış sayılır. Biz şimdi Allah'a inandığımızı ispat ediyoruz. Bütün peygamberlere inanıyoruz. Bütün kitaplara inanıyoruz. Onun için burada işte Yahudiler cennete, Hristiyanlar cennete gider mi gitmez mi? Yol ayrımını yaptım. Adam gitmez dese çıkarırlar bir bulunduğu yerden. Çık dışarı derler. Çık çık çık, in aşağı. İn aşağı. Deniz ötesi. Bu tarafa gel. Eğer ondan sonra dese ki Hristiyanlar da cehenneme, cennete gitmez dese adamın işi biter. Hiç bakmaz. Bitirirler. Onun için onlar da cennete gidecek diyor ki efendim diyenlere şey tanıyorlar. Fırsat, imkan. Rol veriyorlar. Onun için burada bu kesindir. Allah'a inanıyorsa bir kimse bütün peygamberlere, kitaplara inanması farzdır. Yoksa inanmamış olur. Allah'a inanmamış olur. Tek kelimeyle. Söylenecek kelime bu. Her tarafta bunu söylüyorum. Avrupa'da da bunu söyledim. Burada Süleyman Ateş efendim bir konferans verdi. Dedi ki getirdi getirdi tam Yahudiler Hristiyan'a git cennete gitmez diyorlardı. Nerede gitmez sen misin? Senin mi cennet falan falan. Şeyden çıktı, dedim ki hocam Araf suresinin 157. Ayetini ne yapacağız dedim. Dedi ben o kana şeyde değilim. O görüşte değilim. Ayete karşı aynen bunu söyledi. Çıktı kolumdan.
Ayet gibi düşünmüyorum diyor yani.
He, ben onu öyle düşünmüyorum dedi. Ve kolumdan çıktı. Şimdi maalesef eğer bir yere gelip de hep böyle gidiyor diyelim ama bir yere gelip de şöyle eğrilmişse ta tabandan itibaren o hormonludur.
Eğer bir yere gelip de bir görünüm platformuna çıktığı zaman eğrilmişse o tavandan hormonlu geliyordur da onun için eğilmiştir. Bütün bir de bakın şu yediğiniz şu biber, şu kıvırcık değil de onun adı bir şey daha var ya.
Marul.
Şu yok öteki.
Lahana.
Ayvaz mı şey?
Iceberg.
Iceberg. O böyle kıvırık kıvırık ise hormonlu olanlar şöyle kıvırık kıvırık çatal çatal olurlar. Eciş bücüş. Hormonlu olanlar daima eğik büyük olur da ben bir yerde okudum. Böyle kırtış kırtış eğik büyük böyle acayip şekil alıyorlar hormonlular. Hormonlu şeyler, gıdalar. Şimdi eğip büyük olmuşsa, eğip bir yerden yapıyorsa o aşağıdan hormonlu gelmiştir. Ama oraya kadar göstermemiştir. Zamanı gelince, ışığı görünce çıktı.
Göstermiş.
Çıkıyor. Efendim neymiş? Kabir azabı yokmuş. Niye? Adamın tabii televizyonu var. Bütün herkes dinliyor onu. Arkada cemaat geliyor, olsun. Çok çok yaldızlı laflarla söylüyor. Kabir azabı yok. Ha, peygamber söylüyor, var diyor. Ayet-i kerimede var diyor. Ondan sonra bilmem şudur budur. Kızı meale yazmış. Maal yazmış. Mealine de şöyle yazmış. <clears throat> Üvey kızını yanında kendi evinde değil de öteki dairede baba anneannesinin yanında büyümüşse, dışarıda evinde büyümemişse, anneannesinin yanında büyümüşse üvey kızı, hanımı da ölmüşse üvey kızını isterse alırmış. O zaman da hanımı da üvey oğlunu alsın. Aynı maaline yazmış, maal yazmış. Bir de ben baktım, geldi bir hakim, hocam kafamın tesi attı dedi. Böyle bir şey olur mu? Dedim, olmaz kesin. Yani ben de baktım evde, hakikaten dipnotuna böyle yazmış. Maalesef yani durmadık yerde, durduk yerde derler. Şöhret, bunlarla şöhret edinmeyin. Başka şeylere, hakkı söylemekle şöhret edin. Bunlar hak şey değil. Her neyse. Allah ıslah etsin. Ve yedhulna dkhulu ve yedhulna dedi ki udhulu hadil gariye. Bu İsrailoğullarına şu kariyeye, şu beldeye girin. Fekulu minha haytü şitum. Buradan ragadan bol bol istediğinizi bu bölgede yiyin. Ve dkhulul babe sücceden ve fakat buradan bu kapıdan böyle secde halinde geçin. Ve deyin ki geçerken böyle eğilip geçerken deyin ki hittatun hitta deyin.
Hitte deyin ki nağfir lekum, sizi affedelim, hatayakum, hatalarınızı diyor, buyuruyor Cenab-ı Hak ve senezidül muhsinin, ve biz muhsinlere bol ziyade veririz. Burada hitta demek, hitta ve buradan geçerken yani şu beldeye girin, tabi eskiden böyle kale kapıları vardı, duvarlar çekilir. Oradan boyun eğerek secde halinde girin ve hitta deyin, hitta. Bu hitta demek affet bizi ya Rabbi. Biz İsrailoğulları burada çok asilik yapıyoruz. Yani çeşitli şeyler yapıyorlar. Ondan sonra hitta deyin. Onlar bu sefer ne yaptılar? Burada ayet geliyor. Febeddelillezine zalemu, kendilerine zalim olanlar değiştirdiler, bu kelimeyi değiştirdiler. Hitta kelimesini değiştirdiler. Ne dediler? Hınta dediler. Hınta diye geçtiler. Hitta affet bizi ya Rabbi. Hınta buğday. Bize buğday ver. Onu öyle değiştirdiler. Allah'ın kelimesini. Ya hani ben nasip değil bana buğday ver dedi ya Yunus Aleyhisselam. Ben nasibi ne yapayım? Nasip mi vereyim sana? Buğday mı vereyim? Yani sana ben dedi nasip değil bana buğday ver. Sonra dedi ki buğday biter. Ne olacak sonra ben nasip de alamamışsam geri döndü gitti. Ben buğday istemeyen bana nasip ver. Şimdi ondan sonra Yunus oldu. Allah rahmet eylesin. Ve kavlen gayrellezî kîle lehum, onlara denilen sözün başkasıyla değiştirdiler onu. Ama o zaman fe enzelna, biz de indirdik alellezîne zalemu, böyle zulmeden zalimlik yaptılar. Efendim, nefsine uymak da zalimliktir insanın. Zalimlik yaptılar. İndirdik onlara. Rizzen mine semai bimâ kâne yefsukûn, semaden kendileri üzerine gökten azap indirdik. Gökten şeyler yağdı. Kurbağalar, veba mikropları vesaire bir sürü şeyler yağdı gökten. Gökten yağdırdık. Onu efendim, veba mikrobu efendim, vesaire falan. Müthiş bir şeye tutuldular tabii. Diyor Cenab-ı Hak burada bu konuyu bitiriyor. Onlara gökten azap. Bir üç numaraya bakalım. 7'ye 133'te Evet, bu emri alaya aldılar. Hınta kelimesini alaya aldılar diyor. Aşağıda öyle yazmışım. Efendim, onu hınta diye değiştirir. 7'ye 133'te de musibetler olup, bu bahsedilen musibetler olup bu ayette bir de ricis, murdar, pis şey olan bulaşıcı veba mikrobu tam yayılmış, binlerce kişi ölmüştü. Demek bakamadık buraya. Bu dediğim gibi veba mikrobu şey yapmış. Orada 7'ye 33'te de 7'ye 23 30 33 de ki Rabbin açık. Evet, burası uzun, burası uzun gidiyor, orası dursun. Evet, bunlara bela musibetler indirdi gökten. Efendim, Ve izisteska Musa, vaktimiz nasıl?
Vakit doldu hocam.
Evet, burada zaten ayın var. Burada söz başı şey yapıyor. Musa'yı su istediler, su yoktu. Çölde. Onun için Cenab-ı Hak dedi ki şu taşa asağına vur dedi. Asasına vurdu. Sular fışkırmaya başladı. Evet, bir saat olmuş. Burada kalalım inşallah. Bundan sonra konuyu inşallah Rahman bu efendim 60.
Kaçıncı ayet hocam?
ayet, 59'u bitirdik. 60. ayete geldik inşallah. Şimdi bunlar biraz hem geçmişler gibi ama Cenab-ı Hak her defasında insanlar her zaman insandır. Her insan, yani bütün insanlar birbirine benzer. Bundan dolayı hepsi, onlar da insandı. Biz de insanız. Onlar hata yapar, biz de yaparız. Onun için Cenab-ı Hak her devirde bu hatalar yapılır diye bu ayetleri bize göndermiştir. Evet, sadakallahu azim. Lillahi Teala Fatiha.
Hı.
İyyâke na'budu ve nestaîn. Kaçtan kaça kadar okuduk?
Hocam bu
Bir, iki sayfa okuduk. İyi.